Elleri kolları kınalı bebek, yüreği doğuştan. Aferin kızıma. Otursun ablasının yanına. Mama yiyecek mama. Al kızım. Aa, baba geldi.
Öldü babanız öldü. Bıktı canından. İşin yoksa in çık. Koştur haldır haldır.
Söylenme söylenme, buna da şükür.
Ya şükür. El alem oturduğu yerden havadan para kazansın. Aman kızlarıma bak benim yavrularıma bak. Üf, kurt gibi acıktım Gül.
İyi hadi başla. Ne oldu, konuştun mu Sabri Bey'le?
Konuştuk. Vermiyormuş Ayla Hanım.
Eyvah! Babam da ona güvendi.
Ya şiştik. Koymuş bin üç yüz elli doları cebine. Evi dört yüz elliden vermişler kiraya.
Ne yapacakmış o kadar parayı zilli?
Araba alacakmış.
Tüh, şu Sabri Bey'de de hiç erkeklik yokmuş.
Yok ya, kılıbık kılıbık. Oyuncak oldu kadınların elinde. Asıl cadı o kaynanası var ya o. İnletiyor adamı. Ben kızıma veririm paramı diyormuş. Tanımam öyle damat mamat.
Kızı da yer bitirir iki günde.
Olacağına bak.
Al kızım.
Hadi kızım nazlanma, doyur karnını. Peynir ye, peynir ye, peynir. Çatlak, anası da çatlak, kızı da.
Ay bulmuşlar birbirlerini. Türkan Hanım'dan kıskanıyormuş kocasını. <laughs>
Şükrü Bey de dağıtmış. Her gece zil zurna geliyormuş eve sıkıntısından.
Ne yapsın adam, az dert mi? Evlat bu.
Öyle zor. Gitti bizim triportör. Baban satalım diye tutturacak şimdi. Türkan Hanım'la bir konuşsan.
Ay ben söyleyemem, utanırım.
Ne var bunda utanacak Gül? Borç. Faiziyle vereceğiz. Vizite ücretlerini artırdı, sana beş kuruş zam yapmadı ama.
O başka.
Çekilir misiniz yolumdan lütfen?
Bakın Ayla Hanım, benden izin almadan bir yere gidemezsiniz efendim.
Aa, Allah Allah! Çocuk mu var karşınızda sizin?
Anam, Ayla Hanım gidiyor.
Aman bırak, sana ne gidiyorsa.
Olur mu canım?
Ayla Hanım, vallahi kıyameti kopartırım, rezil olmayalım apartmana.
Olalım! Benim kimseden korkum yok. Bırakın kolumu!
Hayır efendim, bırakamam.
Ay!
Çarçur edeceksiniz o parayı şimdi, araba maraba.
Ederim. Karışamazsınız. Bana verdi onu anneciğim.
Vah vah.
Sus sen!
<clears throat> İyi günler.
Ayla Hanım, bakın yüzde yüze yakın faiz verecekler, dolarınız da yine dolar.
Hayır efendim, istemiyorum. Yedirmem ben anneciğimin parasını öyle Halil efendilere falan.
Garanti veriyorlar efendim.
İstemiyorum efendim onların garantilerini marantilerini.
Ayla Hanım lütfen!
Aa, karışmayın benim işime.
Buyurun.
Günaydın.
Günaydın.
Şükrü abi çıktı mı Cafer?
Burada herhalde. Arabası kapıda.
Aman iyi. Ne oluyor gene bunlara?
Para kavgası. Buyurun.
Ayla Hanım, çok yanlış bir iş yapıyorsunuz.
Aa,
Durur musunuz lütfen?
ben ne yaptığımı biliyorum efendim. Çocuk değilim. Gelmeyin peşimden.
Sevim koş, kavga var.
Ne kavgası efendim? Bilip bilmeden konuşmasanıza. Aile meselesi konuşuyoruz şurada.
Ayla kaptırma paranı kızım sen.
Kaptırır mıyım anneciğim? O göz var mı bende?
Dolandırıcılığa mı çıktık efendim? Nasıl söz o? Kocasıyım ben onun.
Bu da kocayım diye geçiniyor. Hadi bakayım Serpil yapsın da bana böyle bir şey.
Kolay mı? Erkeklik böyle zamanda belli olur işte.
Ayla Hanım paraları kaçırıyor Sevim, koş.
Allah boyunu devirsin baykuş.
Kaçırmıyorum efendim. Araba bakmaya gidiyorum. Hadi anneciğim, birkaç saate kadar dönerim. Hoşça kal.
Güle güle kızım. Parana sahip ol evladım.
Ayla Hanım. Hay paranız başınızı yesin. Kaptırmayacakmış ha. Yazık yazık.
Yazık vallahi. Çok ağır konuşuyor bu büyük hanım.
Gördün sizin için ne kadar dil döktüğümü.
Allah razı olsun. Hakkın ödenmez.
Ne fayda, araba alacakmış.
Kaç para?
Hepsi bin üç yüz elli dolar efendim. Para da para olsa.
İki lastik zor alır.
Ya anlatamıyoruz ki efendim bunları.
Ne gösteriyorsun beni öyle elinle? Rahat bırak kızı.
Bıraktık efendim, bıraktık. Ne hali varsa görsün. Geliyorum, konuşacağım sizinle de.
Tamam gel.
Kes şu ıslığı, kes.
Pardon efendim, dalmışım. Buyur emret.
Otur, otur. Halil Efendi'ye de mahcup olduk.
E ne yapalım? Zorla güzellik olmaz. Para onun.
Parası başında paralansın cadı. Yedik sanki. Öteki dünyaya götürecek bunak.
E, biraz kocamış canım. E, hayır olan bize olacak Sabri Bey. Satacağız triportörü mecburen.
Yazık, gitti gider. Kaça alacaksın yenisini?
Yenisi hikaye Sabri Bey. Kayınbabam alacağım diyor ama... Eh.
Ne yapıyor bu baykuş, çıkmıyor pencereye eskisi gibi.
Dikiş dikiyor Sabri Bey. Karısına yamak oldu, haberin yok mu?
Sahi mi? Öyle bir söylenti duydum ama.
Evet, kesin terzi oldu. Sabah sekiz, akşam beş.
Heh, iyi iyi çalışsın.
Heh, tabii canım, bize bulaşmasın da kafamızı dinleyelim biraz. İyi günler.
İyi günler efendim.
Size de komşum.
Nasılsınız efendim, iyi günler.
İyi diyelim, iyi olalım hanımefendim. Evdeki delilerle uğraşıyoruz. Belki duydunuz sabahki gürültümüzü.
Olur komşum olur. Ev hali. Bizde de oluyor zaman zaman.
Olur böyle şeyler amca, üzülme. Babam anneme bağırıyor, bize de bağırıyor.
Halt! Biz konuşuyoruz burada amcamla Dumkov. Sana laf düşmez.
Evet Halis, kesmesene babanın sözünü. Dumkov yok Davut.
Bizim de evimiz olacak anne. Biz de karımızla tartışacağız zamanı gelince. Değil mi amca?
Tabii evladım, tabii inşallah.
O günleri de göreceğiz inşallah tertip.
Teyzem nasıl amca?
Teyzen geziyor evladım.
Bırak amcacığım gezsin, hava alsın. Öpüyorum yanaklarından.
Halt!
Teyzeler öyle öpülmez Dumkov. Yürü.
Almanya'da öpüyorlar ama.
Ver, ver bana abadiyi Halis. Burası Almanya değil yavrum.
İyi bak anne, biz yokken bozmuşlar ahlakını babamlar zaten.
Halt! Orası söz. İçinde ahlakı mı olurmuş Dumkov?
Olur tabii baba, asil bir Amerikan kokeri o. Lahmacun kokoreç yedirip dejenere etmişsiniz hayvanı.
Kes! Ukala ukala konuşma. Alman bozuntusu. Yürü hadi işine. Müsaadenle komşum.
Müsaade sizin efendim. Sefa ile hayırlı işler.
Kolay gelsin, bol kazançlar.
Hayırlı işler Davut. Ben de abadiyi dolaştırayım biraz.
Buyurun efendim buyurun. Her taraf sizin. Bağlamayın öyle hayvanı, sıkılmıştır evde. Halis yavrum. Dersime gelmiyorsun artık.
Anneme söyle amca, o göndermiyor.
Neden efendim?
Yürü. Hadi.
Bir kusurumuz mu oldu? Küstürdük mü sizi yoksa farkında olmadan?
Hayır efendim, ondan değil. E, bütçemize uymuyor. Ha nasıl derler? Kazıklıyorsunuz bizi.
Estağfurullah efendim, ne haddime.
Öyle demek istemedi Sabri Bey. Yabancı.
Anlıyorum da birbirine çok yakın sorular var, tuzak gibi. <laughs> C şıkkı da olabilir, B şıkkı da. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Eziyet vallahi gençlere.
Tam eziyet. Her yıl daha da güçleşiyor. Şu bizim kiracıların kızı var ya Aslı. O da girecek. Annesi gelip gelip bana soruyor.
İkiniz de üniversiteye yazıldınız desene.
Evet, bu yaştan sonra.
Bak işte İsveç'te böyle şeyler yok. Lisede belli oluyor aşağı yukarı seçeceğim meslek.
Bizimki hala bir karar veremedi. Mimarlıktan da vazgeçti şimdi. Sorumsuz.
Rahat bırakın çocuğu anne. Ne istiyorsa onu seçsin. Sizin diretmelerinizle olmaz.
Bir şey diretmiyoruz ki kızım. Anlayamadık ki bir türlü ne istediğini.
Karar verir o, akıllı çocuktur. Bırakın kendi haline.
Evet bırakalım da senin gibi.
Ben ne yaptım anne?
Ay öyle demek istemedim.
Günaydın.
Hoş geldiniz Şevket Bey.
Hoş bulduk Demetciğim. Şükrü geldi mi?
Geldi, odasında.
Bir emrin var mı babam affedersin?
Estağfurullah. Yaparsan bir kahve içeriz.
Yapmam babam affedersin, başım üstüne.
O efendim hoş geldiniz, iyi günler.
İyi günler.
Abbas, niye yapmadın Raşit Bey kahvesini bekliyor.
Beklesin affedersin.
Orada mı?
Orada efendim, Şükrü Bey'e küsmüş de.
Allah Allah, çocuk mu bunlar ya?
Maalesef efendim, öyle biraz. Buyurun. Şevket Bey geldi efendim.
Oo abi.
Ne haber aslanım? Bugün nasılsın?
İyiyim iyiyim sağ ol.
Bu gece içmek yok ha. Kırarım kemiklerini vallahi senin ha.
<laughs> İçemem zaten. Başım fena ağrıyor.
Ha. Ona göre. Yengen söyleniyor. Göreceğiz sonunda kırmızı kartı.
Geç abi şöyle geç. E, geç lütfen.
Yok böyle oturayım ben. Yok yok böyle oturayım, sen geç.
Ne hoş efendim, ne hoş böyle. Abi kardeş, bayılıyorum muhabbetinize.
Severiz birbirimizi.
Dünyada bundan güzel şey var mı efendim? Kardeş sevgisi ne demek?
Demek söyleniyor Melek yengem.
Söyleniyor oğlum. Bilmez misin huyunu? Korkarım ben ondan.
Ben de.
Müdürüm destur affedersin, kahveyi dökeceğim şimdi.
Niye döküyorsun? Baksana önüne. Şevket Bey kahveniz.
Görüyorum Ergun.
Söylemezse duramaz ki babam affedersin.
Şükrü. Tahta kafa toplantı salonunda oturuyormuş oğlum.
Evet, bana küs ya.
Ayıp oğlum. Git al şunun gönlünü. Olmaz böyle çocuk gibi.
Evet efendim, olmaz iş yerinde. Şunun bir gönlünü alsanız diyorum.
Baş üstüne Ergun Bey. Siz nasıl emredersiniz efendim?
Pardon efendim, haddim olmayarak.
Konuşuyoruz burada biz Ergun. Hadi bak işine.
Tabii efendim.
Duramaz ki babam affedersin, her lafın içinde.
Abbas efendi. Ne oldu? Evlendiriyordu sizi Nimet Hanımlar.
Ne olacak babam affedersin? Tahtabaşın hanımı dediğin gibi Hacer'in aklına girmiş.
Ee?
<laughs> O kimmiş affedersin bizi evlendirecek hakim babam dururken?
Şükrü Bey yine borç gibi. Bir laf edecek oldum. Her gece köy kütük içiyormuş biliyor musun?
Aa, yoktur öyle huyları.
Başladı başladı. Dağıtıyormuş. Şevket Bey ilk kere polisin elinden almış. Dağıtmaz mı adam? Benim de kızım o hale düşse ben de dağıtırım vallahi. Gaz döküp yakarım o damadı.
Merhaba Demet.
Aa, hoş geldin.
Kim bu?
Bülent, arkadaşım, tanıyorsunuz ya.
Nasılsın Demet?
İyi, bilet aldın mı?
Hı hı.
Ne bileti?
Size ne Ergun Bey? Sinema. Otursana.
Yok oturmayayım.
Otur otur.
Mesai saatinde bu ne rahattı kızım?
O benim sorumluluğumda Ergun Bey. İşimi yapıyorum görüyorsunuz.
Demet canın sıkılacaksa ben hemen.
Hayır canım otur. Yedide mi film?
Evet on dokuz.
Sizde üç küçük herhalde delikanlı.
Niye soruyorsunuz Ergun Bey? Herkesin özel hayatı.
Belli belli. Baba parasıyla sinemalar, tiyatrolar. İçerideki de evlendirdi kızını böyle bir boşta gezerle gördük.
Gel. Neredesin sen Abbas efendi? Kaç saat oldu şu kahveyi söyleyeli sana?
Büyük patronum geldi de affedersin.
Ne demek efendi? Biz küçük patron muyuz?
Yok babam, tövbe, patron gibi patronsun maşallah. Ben de burada emir kuluyum affedersin.
Kahveyi de dökmüşsün. Rezalet. Bak şuna.
Özür dilerim, çok özür dilerim.
Bakmıyorsun ki efendi önüne. İş hayatı dikkat ister. Öyle langur lungur koşarak.
Al şunu.
Afiyet olsun.
Herkesin özel fincanı mı var bu şirkette?
Yok efendim affedersin. Mutfakta ne varsa o.
Bilmem, bana öyle geldi. Çatlak kenara baksana. Büyük patronlar içmez tabii bunlarla.
Ayrı gayrı yok efendim affedersin. Laf çıkarma.
Laf çıkarmıyorum evladım. Biz de patronuz kendi çapımızda çok şükür. Sermaye koyduk, tecrübemizi koyduk bu işe. Hatırlatmak mı gerekiyor ara sıra size?
Sermayen başını yesin be adam affedersin. İkide bir insanın kafasına kalkmasın öyle. Özür dedik işte, uzatma. Tanımam ben öyle sonradan olma patron matron affedersin.
Ya öyle mi?
Öyle affedersin, canım mı alacaksın?
Raşit Bey. Raşit Bey. Raşit Bey niye burada oturuyorsunuz?
Gel Şükrücüğüm gel. Rahatsız etmeyeyim diye sizi. Abi kardeş özel bir şeyler konuşursunuz aranızda.
Bitti konuşmamız, bitti. Ayrıca sizden gizli de değil. Gelmezseniz üzülürüm. Raşit Bey sizi kırdım, çok özür dilerim.
Olur Şükrücüğüm, estağfurullah, biz akrabayız. Bilmiyor muyum sıkıntını? Ben de senin kadar üzülüyorum vallahi.
Hadi buyurun gidelim. Aa, kahve içiyordunuz galiba. Abbas Efendi al şunu, soğuduysa yenisini yap.
Baş üstüne baba.
Buyurun, buyurun.
Bıçak sağa, çatal sola Galip. Öğren artık şunu.
Sağa yenge.
Öğrenemez Ulviye. Nerede onda o kafa? Sağın neresi Dumkov?
Burası amca.
Koy. Suları da doldur bakayım hayırsız. Oh, elinin değdiği nasıl belli oluyor Ulviye. Çiçek gibi sofra.
Afiyet olsun ama ekmek sana yasak Davut. Yeme öyle kocaman kocaman koparıp.
Yengemi kızdırma amca.
Karışma sen Dumkov. Ekmeksiz de doyulmuyor Ulviye. Yenmez mi şu mübarek?
Yenmez Davut. Kolesterol, trigliserit, lipid. yirmi kilo vermen lazım. Hı? Hani bu gidişle mümkün değil. Bozdunuz tabii ben yokken perhisi.
Bozduk yenge.
Al. Sana laf düşmez. Otur oraya Dumkov. Acıktım Ulviye, nerede bunlar?
Geldik baba.
Geldiler, buyurun.
Zahmet oldu size.
Hayır yavrum, benim için zevk, buyurun.
Dilek ne ince kalpli kız değil mi anne, öpeyim.
Amca öptü.
Rahat dur. Otur kızım.
Dilekçiğim otur. Durma ayakta, zaten yorgunsun.
Bakalım yemeklerimi beğenecek misin?
Ne demek efendim, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Böyle güzel annenin yemekleri yenmez mi Dilek?
Halt! Rahat dur Dumkov. Önce misafirimize.
Evet Halis. Davutcuğum söyleme şunu.
Bunlar benim mi?
Evet canım.
Belli oluyor, yağsız, tuzsuz.
Tığ gibi olacaksın ama baba.
Konuşma fazla. Otlayacağız yine bir ay desene.
Benimki de biraz çok oldu ama.
Yersin kızım yersin, ne var onda?
Yersin Dilek, yiyemezsen biz temizleriz. Değil mi tertip?
Yeriz tertip.
Halt, sıranı bekle. Önce patronlar.
Burada bakın demir eskiler alırım.
Aha senin dolandırıcı geçiyor Davut.
Yakala şunu baba.
Hüseyin Efendi! Hüseyin Efendi hop! Hüseyin Efendi ne oldu? Küstük mü? Hiç görmüyorsun bizi.
Ah ustam ne demek? Sana hiç küser miyim? Başımızda bir dert var ki bilsen.
Hayrola?
Vallahi sana geliyordum ben de.
Geliyorsun ama gözüm. Böyle alışveriş olmaz. Beş kuruş vermeden dünyanın malzemesini aldın gittin. Üç ayı geçti. Öldün mü kaldın mı? Gelip bir merhaba desene.
Dur ustam dur. Ne desen haklısın. Vallahi bak sana yeminle şuradan şuraya gitmek nasip olmasın.
Yemin etme gözüm, yemin etme, artık inandım.
Allah seni inandırsın. Eniştemin de çok selamı var. Borcumuz borç diyor. Eğer ustam verebilirse bize biraz...
Para mı?
Ya ustam, ocağına düştük. Dolar, mark, neyse. Şerefsizim yüzde yüz faiziyle. Yarın cezamızı yatıracağız da belediyeye.
Ne kadar uzattı bunlar lafı.
Yakaladı babam dolandırıcıyı, bırakır mı?
Bırakır mı? Amcam ne yapar adamı?
Çocuğum yavaş duyacak. Davut, yemeğin soğudu ama.
Geldik hanım geldik.
Mal vereyim beyefendi. İşte arabam dolu emrinizde. Temizlik malzemesi ne isterseniz.
Ne yapacağım malı Halil Efendi?
Alın dursun beyefendi. Bir yıllık toptan. Koyun bodruma bozulmaz etmez.
Ne rüşvetçiliğimiz ne ihtikarcılığımız kalıyor o zaman da Halil Efendi. Bilmez misin bu apartmandakileri? Bir tane insan mı var yüzüne bakılacak?
Vallahi yok. Ne güzel söyledin.
Ah beyefendi yıkıldık. Hapislerde çürüyeceğiz.
Vah babacığım vah.
Ah şu parayı verebilseydiniz hanımefendiyi kaçırmadan bize.
Damadın da gördü işte Halil Efendi. Alabilmek için parçaladım kendimi.
Allah razı olsun beyefendi. Bu iyiliğiniz unutulmaz.
Parçaladı vallahi. Terliklerle koşturdu Ayla'nın peşinden.
O Sevim dünya varmış, bunu aldım. Üstüme gelme bu kadar.
Bu da çıktı.
Cafer, hop, ne oluyor orada?
Baykuş ne oluyorsa oluyor. Sana ne? Sen dikişine bak.
Bir şey sorduk, neden toplandınız?
Mal geldi mal.
İşler nasıl, yandan çarklı?
Eh beyefendi yuvarlanıp gidiyoruz. Allah bereket versin.
Hesaplara bakacağım ha.
Allah boyunu devirsin pis ayyaş. Hesaba bakacaksın ha. Ne anlarsın acaba?
Ayla Hanım geldi Sevim, koş.
Anam geldi.
İnşallah kaparo falan vermemiştir bir yere.
Hoş geldiniz hanımefendi. Nedim, Asım koşun. Elinden paketleri alın hanımefendinin.
Ay, istemez, istemez.
Eyvah eyvah.
Ayla Hanım arabayı aldınız mı?
Hayır Cemil Bey, beğenmedim hiçbirini.
Oh Allah'ım çok şükür.
Hanımefendi, hanımefendi çok sıkıştık. Elinize bakıyoruz. Size ekspresimizi ipotek edelim. Ne isterseniz.
Sevaptır Ayla Hanım.
Vallahi sevap. Hapislerde sürünecek babacığım.
Ne yapayım, çeksin cezasını. Kaçak ev yaptırırken bana mı sordu?
Bak babacığım bak. Verin bana bari.
Taşıyorum, istemez.
Hanımefendi, e, e, araba da buluruz size.
İstemez. Ben bulurum arabamı. Açar mısınız kapıyı?
Açayım efendim, buyurun.
O paraya araba kalmadı. Sen bana sor araba fiyatlarını bana.
Taş kalpli.
Hakikaten vicdansızmış.
Vicdansız babacığım, vicdansız.
Yürüyün hadi başımızın çaresine bakalım.
Ne oluyor Cemil?
Ayla Hanım geldi Sevim.
Aa, almış mı arabayı?
Hadi görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim.
Güle güle babacığım. Gitti bizim triportör Gül.
Gitti gitti, yaktı bizi vicdansız kadın.
Çok kıymetli şeyler aldım anneciğim. Çarçur eder miyim hiç rahmetli babacığımın parasını? Hepsi de lazımdı. Bakın.
Aferin, o ne kızım?
Güzellik seti anneciğim. İkimiz de kullanacağız. Nemlendiricisi, temizlik sütü, pudralı fondöteni. Hah, kırışık gidericisi anne.
Oo, güzel.
Kırışık gidericisi mi? Allah'ım sen benim canımı al. Bu yaştan sonra kırışık gidericisi.
Ne söyleniyor kocam?
Söylensin anneciğim cimri. Boşa para harcamadık. İç çamaşırı aldım bakın. İtalyan hem de İtalyan.
Ah yandım. Sanki bu memlekette iç çamaşırı yok.
kalite bu efendim, kalite.
Ay, çok güzel.
Ne kadar dayanıklı biliyor musunuz?
Çok güzel bu.
Sütyeni, kilodu, badisi, kombinezonu.
Allah kahretsin seni Sabri. Sen de erkek misin? Oh oh rezalet! Sokun şunları torbalarına!
Ne diyor gene o kızım?
Kıskançlıktan çatlıyor anneciğim, rezaletmiş. Aa, size bir koku.
Azıcık daha koyayım mı abi?
Yemem yemem. İştahsızım.
Kimde iştah kaldı ki? Kapatın şu zırıltıyı. Kim açtı?
Kapatın aslanım. Zaten sinirler gergin.
Bak hala oturuyor öküz gibi iblis. Kalk!
Ay ne yapıyorsun Halil Bey? Düşürecektim elimden vallahi.
Dedim kapat.
Ne yapsın sultan? İçi yanıyor adamcağızın içi.
Bizim de içimiz yanıyor canım, anladık. Aa.
Kapatsanıza aslanım şunu.
Kapattık ya Hüseyin abi. Herkes çatacak yer arıyor ha bugün.
Konuşma iblis, kırarım boynuzunuzu. Otur. Bismillahirrahmanirrahim. Yarına kadar kırk milyonu bulduk bulduk.
Bulacağız enişte evvel Allah'ın izniyle. Ferah ol.
Konuşma sen de kalpazan. Hani ya?
Konuşturmuyorsun ki adamı. Halil Bey anlatıyor işte.
Ne anlatıyor sultanım? Maval maval.
Ne maval enişte? Rica ederim. Tamam konuştuk. Davut Usta verecek. Doktor hanım verecek.
Hani para nerede? Yarın beşe kadar bulunacak o para. Avutma bizi, kırarım boynuzunu.
Aa, yıktın devirdin Halil Bey. Ne bu canım? Al. Ben de bileziklerimi veriyorum. Buyur.
Aa, hanım kadınsın hanım. Sultanların sultanı. Gördünüz mü annenizi iblis? Ne büyük fedakarlık yaptı.
Görüyoruz baba.
Kaldırma öyle kaşını gözünü iblis. Sırıtacak ne var bunda?
Ne var aslanım hakikaten? Benim de gözlerim doldu vallahi.
Dolmaz mı? Ne büyük fedakarlık yaptı.
Kıymetimiz bilinse bari.
Bilecekler eşek gibi. Yarın mesai saatinin sonuna kadar tamamlanacak o para. Devletle oyun olmaz.
Hadi ablanız da versin bir şeyler. Ne duruyor?
Nesi var da ne verecek Sultan Hanım?
Doğru.
Höt! Cevap vermeyin ananıza öyle. Kırarım boynuzunu.